Sırada üç milyon liralık bir vurgunun haberi var. Ankara'da kripto para borsasında birikim yapan Mehmet Balaban telefonuna gelen bir mesajdaki linke tıklayınca on yıldır biriktirdiği kripto paralarından oldu.
Mesaj linkine tıkladım. üç milyonluk X-Ripple'ım gitti. Bu kalan para.
on dört lira yetmiş kuruş mu?
Evet, on dört lira yetmiş kuruş kalmış.
Hesabınız durdurulmuştur diye mesaj geldi. Linke tıklayınca üç milyon liralık kripto parası çalındı.
Baktığımız zaman hesap boşaltılmıştır.
Ankara'da müteahhitlik yapan Mehmet Balaban yıllardır dünyaca ünlü bir kripto para borsasında birikim yapıyordu. Ta ki o borsadan geldiğini düşündüğü bir mesaj alana kadar.
Kripto para hesabınız durdurulmuştur. Lütfen doğrulama yapın gibi bir kısa mesaj geldi. Üstüne tıkladığımız zaman normal kripto paranın açılımlarını doğrulamamız gerekiyordu. İşlem bir dakika falan sürdü. Sonra sayfadan e, hesaba girmeye çalıştım. Girmedi.
Mehmet Bey bu kez hızlıca telefonundaki uygulamasından hesabına girdi. Ama bir de baktı ki yaklaşık üç milyon liralık kripto para bulunan hesabındaki o kripto paralar buhar olmuştu.
Lokasyonları İzmir. Bizim e, kripto para direkt satılıp başka bir para birimine çevrilmiş. Bu kod, doğrulama kodu onlara gidiyor. X Ripple'dı piyasadan bozmuşlar. Ethereum almışlar. Başka bir Ethereum hesabını.
Yani Balaban'a aslında o linki gönderenler dolandırıcılardı. Linke tıkladığında karşısına kripto para borsası çıktığını zannetmiş ve kendi elleriyle şifresini dolandırıcılara vermişti.
Kriptoda borsası da hiç ilgilenmedi. Sizin hatanız falan dediler ama değil bizim hatamız. Çünkü bu uygulamada üç dört tane para alırken ve gönderirken içeriden işte parayı bozuyorsun, mesaj geliyor.
Size hiç mesaj gelmedi mi?
Mesaj gelmedi bana.
Suç duyurusunda bulunan elli yaşındaki adam şimdi yılların birikimine geri kavuşmayı umut ediyor.
Hesap numaraları belli, I P adresleri belli.